Adıyaman Herrhausen Dibain Stadyumundan herkese Guten Tag. 2006 Almanya Dünya Kupası karşımızda. Şu anda bakalım kimler var? Çıkan bütün sumocuları saf dışı ettik. Sırada Yunanistan var. Umutluyuz, mutluyuz. Millilerimiz bugün burada Yunanistan'ı 2-2 ile yenerse yarın bir kulağımız Ümraniye Alemdar minibüs hattında olacak. Maçın hakemi Hadi Gel Sütlü Mısır Federasyonu'ndan Mahmut Tenefi, yardımcıları Tarık Tarcan ve Yaşar Ertekin. Dördüncü hakem Yusuf Azuz, gözlemci Ahu Tuğba'nın manitası Meriç. Evet, maçın orta hakemi Arif Susam maçın ilk düdüğünü çaldı ve maç başladı. İbrahim Kutluay! Basket! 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 Maçın henüz 98. dakikasında İbrahim'in nur topu gibi bir oğlu, bir basket oluyor. Teşekkürler İbo. Allah bağışlasın. Bu arada sağ kanatta rakibini kuleli adımlarla geçiyor Fatih Tekke. Evet, Seyit Ali Dipsi karşısına çıktı. Seyit Ali Dipsi geçti. Şimdi bir sağ yatırdı. Önce sağ, sonra sola, sonra sırt üstü yatırıyor. Alnından öpüyor! Alnından öpüyor. Gol, gol, gol. 4-0 oldu. Niye olmasın? Olur tabii.
Mikrofonlarımız Erzurum Beckenbauer Stadyumunda.
Evet, Erzurum Beckenbauer Stadında Çeliktepe Gültepe derbisinde golün adı Roberto Carlos, Zeytinburnu Spor 3, Hertha Berlin 1, dakika 105.
Mikrofonlarımız tekrar Adıyaman Herrhausen Dibi aynı stadyumunda.
Santra yapıyor Yunanistan. Sakis Ruvas kapalı tribün tarafında az önce sünnet olup Yunan vatandaşı olan Hernan Crespo'yu gördü. Cenk Eren araya girdi. Aferin Cenk. Nükhet Duru'ya bir pas. Sol tarafta rastık çekerek ilerliyor Nükhet Duru. İçeri dolduran şimdi Rui Costa'ya. Geri çıkardı. Kuddusi! Müftüoğlu! Gol, gol, gol! Durumu 5-0 yaptık. Ve Yunanistan santra yapmadan hakem Erol Evgin 190 dakikanın son düdüğünü çalıyor. Türkiye, Afrika, Asya, Avrupa Kupası'nda finale doğru adımlarla ilerliyor. Emin adımlarla gidiyor. Teşekkürler Erol Köse. Teşekkürler Gülşen. Yarın sabah Kuşum Aydın'la gülmek istiyoruz. Mutlu akşamlar. Mutlu akşamlar.